Hasan kanka canım aşırı sıkılıyor, aşırı sıkılıyor.
Ne yapalım kanka, eğlenecek bir şeyler yapalım o zaman biz de.
Tamam buldum. Bugün şehirdeki herkesi trolleyeceğiz, herkesi.
Eğlenmemiz gerek, yapacak bir şey yok.
Aha dedem geliyor. Hasan bu iş sende.
Ha, çocuklar nereye gidiyorsunuz böyle?
Geziniyoruz dedeciğim, canımız sıkılıyor da Hasan şimdi.
Ha, ne oluyor ne oluyor, ne yapıyorsunuz siz be? <laughs> Bas Ali bas, bas Ali bas.
Dedeciğim kusura bakma, görüşürüz.
Seninle evde görüşeceğiz Ali, evde görüşeceğiz. Çıplak kaldım, rezil oldum herkese.
Ay pislik herif, üstü başı çıplak, git git.
Teyzeler kusura bakmayın, kıyafetlerimi çaldılar.
Polis yok mu polis, tutuklayın şu deliği.
Ya teyzeciğim ben bir şey yapmadım. Çocuklar çaldı kıyafetimi, görmüyor musunuz ya?
Şuna bak şuna, pü pü, seni hayvan herif seni, gel lan buraya.
Aa dedeciğim dur, vurma vurma dedeciğim vurma, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Seni utanmaz herif seni, çıplak dışarıya mı çıkılır, git üstünü başını giy.
Ay elinize sağlık beyefendi.
Bir şey değil bir şey değil, böylelerini döveceksin.
Ay kurtarıcımızsınız, çok teşekkür ederiz beyefendi.
Gelin hadi ben size bir kahve ısmarlayayım.
Olur kurtarıcı beyefendi, olur.
Sen bugün eve geleceksin Ali. Kafanı kıracağım senin kafanı. Beni ne hale soktun, ne hale soktun.
Hasan kanka dedemi gördün mü? Koşturarak eve gitti.
Gördüm kanka gördüm, güzel başladık güzel. Aa zengin değil mi bu?
Evet o, gel gel ona da bir şey yapalım, gel hadi.
Ha çocuklar ne bekliyorsunuz burada, okulunuz yok mu bugün?
Zengin amca seni özledik, seni görmeye geldik, gel bir sarılalım.
Ha sarılalım çocuklar, sarılalım da ne oluyor ya?
Bir şey yok zengin amca ya, seni görmeye geldik.
Evet şimdi de okula gideceğiz zaten.
Aferin çocuklar size, aferin, hadi gidin artık, geç kalacaksınız bak. Ben de işe geç kaldım zaten, hadi çocuklar hadi.
Ha, tamam zengin amca, hadi görüşürüz sonra.
Ali kanka yapıştırmışsın arkaya.
Yapıştırdım yapıştırdım, birazdan çok eğleneceğiz oğlum çok.
Allah Allah, bu çocuklar gelip niye sarılırlar bana ya, beni de pek sevmezler zaten.
Ana onun arkasında ne yazıyor lan öyle? Beni dövüyor beyler, koşun koşun dövün şunu.
Aa vurmayın, ne oluyor lan, ne oluyor, siz kimsiniz?
Kardeşim beni döv yazmışsın, seni kıracağıma kafanı kırarım. Allah sana, gel buraya kaçma.
<laughs> Zengine bakın, zengine nasıl kaçıyor.
Aa bırakın lan peşimi manyak herifler, bırakın peşimi, ne istiyorsunuz benden, bırakın peşimi.
Lan beni döv yazmışsın, dövüyorsun işte, gel buraya kafanı kıracağız, gel buraya gel.
<laughs> Şunun kaçışa bak, çok komik. Arkadaşlar bugün herkesi trolleyeceğiz. Herkesi trollememizi isteyenler videoyu beğenip kanala abone olsunlar çabuk.
Evet arkadaşlar videoyu beğenin çabuk çabuk hadi.
Ha, bu çocuklar ne çeviriyor yine burada ya? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Niye okula gitmediniz siz?
Ha, Kerem komiser şey.
O sesler neydi? Kavga mı vardı orada?
Bilmiyoruz ki Kerem komiser.
Evet bilmiyoruz, biz Hasan'la okula gidiyorduk.
Ulan Ali Hasan siz bir şeyler çeviriyorsunuz ama hadi hayırlısı.
Kerem komiser ya ne çevireceğiz? Aa şu Aslı polis değil mi? Bak sana sesleniyor arkanda.
Ha, Aslı mı? Bana mı sesleniyor? Nerede ki? Allah Allah nerede?
İşte burada Ali şimdi kanka.
Aa kafam, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Şuna bak nasıl yere düştü, al sana al.
Aa ıslandı her yerim, ıslandı. Ulan Ali Hasan ben sizin şimdi var ya. Bekleyin bakalım, bekleyin, görüşeceğiz sizinle, görüşeceğiz. Yaramazlığa başlamış bu ikisi yine. Bunlara büyük bir ceza gerekli, büyük bir ceza.
<laughs> Hasan koş kanka koş koş. Kerem komiseri bile delirtti. Koş kanka koş.
Bekle Ali sen bekle, seni fakir dedene şikayet edeceğim, bekle sen. Of of araba bozuldu yine, gidemiyoruz. Birkaç kişi gelsin de ittirsinler şu arabayı.
Ay Kemal ay güzel bir araba alamadın Hasan kanka gel gel, Kemal abi değil mi bu? Ha? Kemal abi ne yapıyorsunuz yolun ortasında?
Oh be çocuklar, size Allah gönderdi. Araba bozuldu, ittirsenize.
Hadi çocuklar bir ittirin be, işimiz gücümüz var.
Hadi çocuklar yapabilirsiniz, fazla ittirmeyin ama frenleri iyi tutmuyor.
Hasan kanka duydun mu? İttiririz Kemal abi, ittiririz, merak etme.
Hadi o zaman ittirelim biz arabayı.
Oh be, sağ olun çocuklar, sağ olun, ittirin hadi ama fazla ittirmeyin ha.
Yok Kemal abi yok, sen merak etme. Hasan kanka bas bas, dümdüz duvara çarptıracağız, çabuk çabuk. Ay görüyor musun Kemal, ne kadar iyi çocuklar var, ne kadar iyi çocuklar var. Şehirde bir delirtmediğimiz Kemal'le Ceren kaldı, birazdan onlar da delirecek.
Çocuklar çocuklar biraz yavaşlayın, dönemeç var ileride, yavaşlayın biraz.
Kemal frene bassana oğlum, duvara gireceğiz, duvara gireceğiz.
Ceren fren tutmuyor dedim ya sana, çocuklar yavaş yavaş duvara çarpacağız, yavaş.
Ay kafam. <laughs> İşte oldu kanka, Kemal abi bu kadar yeter mi, biz kaçıyoruz bak. <laughs>
Ulan arabayı ne hale soktunuz, gelin lan buraya, gelin, kafanızı kıracağım sizin kafanızı.
Şunlara bak, işleri güçleri yaramazlık yapmak, arabayı ne hale soktular.
Allah'tan bir iyilik istedik, yaptıkları iyiliğe bak şunların.
Ali koş kanka koş koş koş.
Bebek Tepegöz, bebek asker hazır mısınız?
Biz başlıyoruz bakın, sonra ağlamayın.
Ya hazırız hazırız, hadi başlayın. Bebek Tepegöz, Godzilla sende, Tinky Winky bende.
Tinky Winky başlıyorum kanka, kaç içeriye kaç hadi.
Ha, Hasan gel kanka gel, bizimkiler basketbol maçı yapıyorlar gel. Beyler kolay gelsin, yer var mı, biz de girelim mi? Ali kanka 2'ye 2 atıyoruz, birazdan girersiniz. Tamam kanka tamam, biz burada oturuyoruz, oynayın siz oynayın. Kanka bak bak nasıl oynuyorlar. Tinky Winky'ye bak nasıl giriyor, yavaş lan biraz yavaş.
Godzilla yürü kanka yürü, ben bunları tutuyorum, yürü basket at hadi.
Geliyorum geliyorum ve basket. İşte bu kadar basit.
Bebek Tepegöz, bebek asker hadi kanka başarabilirsiniz, kazanabilirsiniz hadi.
Sevinmeyin oğlum fazla, kazanacağız bebek asker, hadi başla kanka başla.
Godzilla kanka başladılar, tut tut.
Çocuklar durun durun. Wow kafam, kim attı o topu? Kim attı dedim size.
Öğretmenim bebek asker attı.
Evet öğretmenim, bakın bakın şimdi ne yapacağım, Baldi'nin kafaya top atacağım dedi.
Ha, şu yalancılara bak nasıl satıyorlar. Öğretmenim yanlışlıkla attık, topumuzu verir misiniz? Yeni aldık ya.
Yeni mi aldınız? Wow, yeni alınmış topları patlatmayı ben çok severim, çok, alın size.
Ha, topumuzu patlattı.
Oh iyi yaptınız öğretmenim, iyi yaptınız. Zaten oynamayı bilmiyorlardı.
Hasan kanka hazır mısın? Yeni trollenecek kişiyi buldum.
Hazırım kanka hazırım. Şu Baldi'ye cezasını verelim.
Konuşmayın ulan, cezalısınız siz ikiniz. Okula 100 tane top alacaksınız.
Ne 100 tane mi? Allah Allah, sizin top gibi kafanız var, yetmiyor mu?
Atsiz gel buraya, tokatlayacağım seni.
Neyse ya, biz bir şey yapmadık zaten. Hasan gel kanka gel, gidelim biz gel.
Siz gidin ama siz ikiniz cezalısınız.
Hasan eğil kanka eğil eğil, geliyorum eğil.
He öğretmenim onlar arkanızda ne yapıyorlar?
Arkadaşlarımızın topunu patlatırsan biz de senin kafana top oynarız, gel lan buraya.
Wow, bırakın kafamı, çıkarttılar kafamı.
Hop işte aldım, vay be bayağı sert bir top. Arkadaşlar bunu oynayabilirsiniz.
Wow, dur yapma, kafamla basket atıyor, dur. Wow, vücudum nereye gitti onu kontrol edemiyorum, yardım edin.
Kanka bizim daha çok işimiz var, siz oynarsınız artık, biz kaçıyoruz.
Nasıl yani? Baldi'nin kafasıyla basketbol mu oynayacağız?
Bırakın ulan beni, bırakın.
Merak etmeyin öğretmenim, sizinle en güzel basketleri ben atacağım, merak etmeyin.
Hasan yürü kanka, biz de gidelim, buradaki işimiz bitti, gel kanka gel. Şimdi dışarıdakileri trolleyelim biraz daha.
Çocuklar durun, benim kafamla basketbol oynamayın. Yeter artık, yeter. Bırakın beni, kafam ağrıyor, bırakın.
Of Arda of, sıkıldım kanka, sıkıldım ya. Neden büyüdük ya, işe gidiyoruz, keşke çocuk olsaydık keşke.
Ha, babacım ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapacağız, işe gidiyoruz, al işte şunlara bak geziyorlar, biz işe gidiyoruz.
Rüzgar bir sus ya. Ali oğlum siz ne okulda değilsiniz?
Ders boşmuş babacım, Baldi'nin kafası uçmuş.
Ne? Ne yaptınız oğlum Baldi'ye?
Yok Rüzgar amca yok, biz bir şey yapmadık.
Tamam o zaman ders boşsa doğru eve, ders çalışın evde.
Ah be, keşke sizin yerinizde olabilsek keşke.
Babacım durun durun, size bir sürprizimiz var, gözlerinizi kapatın şimdi hadi.
Ha? Ne sürprizi oğlum, ne sürprizi, kapatalım bakalım ne sürpriz yapacaksınız?
Sürpriz mi? Tamam tamam yapın, çok merak ediyorum.
Hasan şimdi bağla kanka bağla, sen oradan ben buradan, hadi hadi.
Ha? Çocuklar ne oluyor lan, ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bize?
Rüzgar amca babacım sakın gözünüzü açmayın, sakın kapatın öyle, kapatın bekleyin.
Çocuklar bak şaka falan yapmıyorsunuz değil mi? He? Ne oluyor lan?
İşte oldu, sizi birbirinize bağladık, artık ayrılmaz bir ikizsiniz. <laughs>
Ha? Çözün lan bizi, çözün çözün Rüzgar, oraya değil buraya gideceğiz oğlum, nereye gidiyorsun?
Lan dörde düşeceğiz şimdi. Aa.
<laughs> Babacım böyle çok güzel oldunuz. Hasan gel gel kanka, bak şimdi ne yapacağım, bunları aşağı kadar yuvarlayacağım şimdi.
Ali, Ali kafanı kırarım bak, bırak bizi, sakın öyle bir şey yapma, sakın sakın bırak bizi.
Ya işe gitmiyor musunuz, böyle daha hızlı gidersiniz işte, hadi görüşürüz. <laughs> Şunlara bak nasıl yuvarlanıyor.
Aa kafam, Arda senin bu oğlunun kafasını kıracağım, kafasını, durdurun bizi, durdurun, imdat, yardım edin, yardım edin.
İmdat yardım edin Ali, Ali eve geleyim senin var ya kafanı kıracağım kafanı, durdurun bizi, durdurun.
Başım dönüyor, başım dönüyor senin yüzünden Arda, senin yüzünden.
<laughs> Nasıl yuvarlandılar ama, bugün herkesi trolledik, herkesi trolleyecek kimse kalmadı artık.
Arkadaşlar trollemelerimizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> O da ne lan, kafası yok adamın, imdat.
İmdat bu ne böyle?
Ha, Ali kanka Baldi'nin vücudu değil mi bu?
Aha delirmiş, bize doğru geliyor, şunu yakalayalım acilen, çabuk çabuk.
Evet ya, şunu yakalayıp geri takalım, delirmiş, gel buraya gel hop.
İşte yakaladık Ali, çabuk sen kollardan tut ben ayaklardan tutacağım, hadi hadi götürelim şunu ya, delirmiş bu.
<laughs> Oğlum şuna bak, delir tabii, kafası yok, kafası olmaz, aklını nasıl kullanacak? Tut hadi tut, götürelim şunu okula çabuk.
Ali kanka kafasını geri taktığımız gibi kaçalım, yoksa Baldi bizi gebertir var ya, gebertir.
Bebek asker kaç kanka kaç, sıkıldım basketboldan, biraz futbol oynayalım, tut kanka tut. Tamam tamam yakaladım ben de. Ha, Hasan kanka bizimkiler yok, nereye gittiler, kafayı nereye götürdüler?
Hadi lan hadi başlayın artık, başlayın.
Kanka duyuyor musun, buradalar futbol oynuyorlar kafasıyla.
Godzilla geliyor kanka, yakala yakala geliyor.
Gel kanka gel, koy şöyle koy koy. Arkadaşlar kafayı geri getirin de takalım şuna ya, delirdi bu.
Hop geliyor, yakaladım topu, gol atacağım, gol atacağım.
Wow, yavaş vur yavaş. Wow.
Ve gol, işte bu kadar be, biz kazandık biz.
Lan hadi oradan be, nerede kazandınız, daha 3 Bebek Tepegöz kafayı getirin ya, bu delirdi.
Maç Allah Allah ya.
Evet evet, geri takalım, sokakta insanlara saldırıyor bu.
Kanka ama 3-3 maç ya, daha devam ediyor.
Bebek Tepegöz sıkıyorsa senin kafanla oynasınlar. Bırak kafamı, bırak.
Bana ne? Biz kazandık sayarız, umurumda değil.
Bebek Tepegöz getir kanka getir. Başka zaman bunlarla yine yaparız, yeneriz bunları, gel sen.
Sizinle görüşeceğiz daha sonra, al kanka al tak şu kafayı, delirmesin.
Wow, Baldi'nin kafayı geri takacaklar. Çok heyecanlıyım. Bilimsel bir şey bu.
Arkadaşlar uzaklaşın bak, uzaklaşın, her an delirebilir bu. Şöyle takalım işte, tamam takıldı sayılır.
Wow kafam Godzilla, o nasıl bir şuttu ulan, gel buraya kafanızı kıracağım sizin.
Baldi kendindesin değil mi?
Beni görebiliyor musun? İyisi, problem yok değil mi?
Öğretmenim kafanız çok sağlammış. Kaç tane şut çektim hiçbir şey olmadı.
Evet, normal top alınca hemen patlıyor.
Ayıptır söylemesi, kafam biraz sağlamdır çocuklar. Teşekkürler, tebriklerinizi kabul ediyorum.
Öğretmenim bizim sayenizde kafanızın sağlam olduğunu öğrendiniz.
Aynen, bize yüz verirsiniz artık.
Tabii evladım, 100 vereceğim tabii, gelin bakalım buraya, 100 tane tokat vereceğim size, gelin buraya, kaçmayın, kafanızı kıracağım.
Eyvah geliyor geliyor, koşun koşun koşun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Kaçmayın buraya, gelin, ben size abone olacağım, gelin buraya çabuk.